Yılbaşından itibaren gelmeye başlayan ürünlerimizi biz bu 5-6 ay içinde hazırlığını yapıyoruz. Yaz döneminde 6. ayın ortalarında sermeye uygun olduğu zaman havalar sermeye başlıyoruz. Serdiğimiz ürünler bu 2,5-3 ay içinde ters düz yaparak renk tonlamasını yapıyoruz. Sonra göründüğü gibi ürünlerimizi tekrar toplayıp hazırlayıp depoya alıp tekrar yıkama yapıp müşterimize teslim ediyoruz. İlk zamanlarda 6. ayla 7. ay arasında 3-5 gün arasında çevirim yapıyoruz ama 7. aydan sonra her gün çevirim yapıyoruz. Renk tonlamasını takip edip uygun olan kaldırmamıza yerden uygun olan halı ve kilimlerin renk tonlaması olduğunu görünce kaldırıyoruz. Gündüz çalışmalarımız elemanların gittikten sonra gece nöbetine ayrıca gelen elemanlarımız var. Gece mesaimiz de sabaha kadar devam ediyor. Ta ki sabah öbür elemanlarımız gelinceye kadar diğer elemanlarımız nöbette burada. Bu sene yağmurdan dolayı şansımız çok iyiydi. Belki tarım açısından kuraklık geçti ama bizim açımızdan çok güzel bir sezon geçti. Hatta sergiyi bu sene belki bir 15-20 gün daha erken kaldırma ihtimalimiz var yani.
Öncelikle halı tarlalarını Instagram üzerinden gördüm. Yerinde gelip görmek istedim. Birkaç haftadır gelmek istiyordum. Bugüne nasip oldu ve halıların toplanma zamanı geldi sanırım. Her şey çok güzel, halılar çok güzel, renkli olanlar daha hoş gözüküyor. Fotoğraf açısından da çok güzel. Yani herkese tavsiye ederim görmeleri için. Fotoğraf çok çekindim, videolar çektim.